Evet.
Yes. Evet.
Hazır ses kaydı.
Hadi bakalım. Evet.
Evet, yirmi yedi Ocak özel bir gün, Oktay Kaynarca'nın doğum günü. Doğum gününüz kutlu olsun Oktay Bey.
Allah razı olsun çocuklar. Çok teşekkür ederim. Ayaklarınıza sağlık. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Böyle biraz da düğününüze gelmiş gibi oldu takıları görünce.
Oğlum dur lan, öyle deme lan. Bak arkadaşım bir tanesi hiçbir şey bulamamış. Düşün düşün ne götüreyim ben buna? Altın getireyim diye. <laughs> Ben de taktım altın.
Hazır revaçta, yükselişte. Oktay Bey, öncelikle bizi de misafir ettiğiniz için biz de ayrıca teşekkür ederiz.
Rica ederim. Başımızın üstünde yeriniz var her zaman.
Yine bir sene geçti. Nasıl bir sene oldu sizin için?
Biraz tuhaf bir sene oldu ya çocuklar. Yani aslında memleketin yaşadığı gibi bir sene oldu. Biz de payımızı aldık. Payımıza düşeni yaşadık. Zor bir seneydi. İnşallah önümüzdeki sene daha güzel bir sene olacak ama şu bela başımızdan bir gitseydi. Tabii memleketin sınandığı şeylerle biz de sınanıyoruz herkes gibi. Ama e, galiba bu süreç içerisinde bizim birliğe, beraberliğe ihtiyacımız var. Dayanışmaya ihtiyacımız var. Morale ihtiyacımız var. Biraz yine yüzümüzün gülmesine ihtiyacımız var ve bunu kimse yapmayacak, biz yapacağız. Biz, bizim, bizim birbirimize yapmak zorundayız böyle bir şey.
Kesinlikle.
O yüzden de moralimizi yüksek tutmak zorundayız. Biliyorum herkes gerçekten çok önemli şeylerle uğraşıyor, ciddi sorunlarla uğraşıyor. Herkesin e, biraz gardı düşmüş durumda ama galiba bunun üstesinden dediğim gibi işte birbirimize moral vererek geçeceğiz, e, üstünden atlayacağız, geçeceğiz. E, bu memleket çok badireler atlattı.
Kesinlikle.
Çok badireler atlattı ve bunu da hiçbir ülkede olmayan bir kendi içlerinde e, hiçbir ülkede olmayan bir beceriyle, dayanışma becerisiyle atlattı. O yüzden galiba bunu da öyle atlatacağız.
İnşallah.
İnşallah.
Oktay Bey, bugüne dönecek olursak sevenleriniz yalnız bırakmadı. Çok kalabalık bir ekip var diyeyim aşağıda.
Hmm.
Neler söyleyeceksiniz?
Her kutlamanızda böyle
Neler hissediyor?
Vallahi ne oldu biliyor musun?
bir ekip oluyor.
Şimdi bu, bu pandemi mandemi meselesinden kaynaklanan e, şeyle e, ilgili durumla aslında yapsak mı yapmasak mı diye dün değil evvelsi güne kadar kafamda soru işareti vardı. Sonra dedim ki ya ne korkacağız ya, ne başımıza ne gelecekse o gelsin dedim. Herkesi de çağırdım sağ olsun. Bütün eşim, dostum, yakın çevrem, yakın arkadaşlarım onlar geldiler. Hep birlikte ve bir birbirimizi görmüş olduk. Şimdi biraz da işte onlarla biraz daha böyle hoş sohbet yapacağız. Bir de tabii dünya bir gün o da bugün çocuklar ya.
Kesinlikle, özellikle sizin için.
Biraz galiba öyle ya. Vallahi dünya bir gün o da bugün. Onu bilmiyoruz yani.
Kesinlikle. Peki Oktay Bey, yeni projelerde hayırlı olsun diyelim. Galiba yeni bir şeyler de geliyor.
Evet.
Bize onlarla da ilgili çok kısa bahseder misiniz?
Evet.
Yapımcı kimliğinizi de göreceğiz hatta.
Evet.
Evet şimdi e, bu sene enteresan şeylere karar verdik. Hep birlikte e, değerli arkadaşlarımla birlikte yapımcı olarak artık beni göreceksiniz. Ama e, ilk yaptığımız işin önemli, çok büyük bir iş yapacağız. Ve o büyük işin yapımcısı olarak aynı zamanda oyuncusu olarak da çıkacağım ekranlara.
Ee, buradan açıkça artık deklare edebilirim, söyleyebilirim. Ee, yeni işimiz A T V'de olacak.
Hayırlı olsun.
Teşekkür ederim. İşte Eylül sonu itibariyle yayına çıkacak diye düşünüyoruz. Haziran başı itibarıyla bir aksilik olmazsa çekimlere başlayacağız. Ee, bütün çalışmalar bütün hızıyla sürüyor. Ben şöyle söyleyebilirim. Ee, çekim yaparken bu kadar çok yorulmamıştım. Ya, hakikaten öyle.
Gerçekten.
Ki bizim yoğundur tempomuz, çekim tempolarımız. Ama e, şu andaki çalışma tempomuz onun iki katı neredeyse. Senaryo çalışmaları, kast çalışmaları, işte prodüksiyon çalışmaları, ekip kurma çalışmaları hepsiyle tek tek ilgileniyorum. Böyle bayağı bildiğiniz kanaviçe gibi, tek tek oya işler gibi e, elimizden geldiğince en iyisini yapmaya çalışıyoruz. Çünkü önümüzdeki sene en önemli lokomotif işlerden birini çıkaracağız inşallah.
Evet, e, çok merakla bekleniyor Oktay Kaynarca'nın yeni projesi. Biraz daha açma şansımız var mıdır peki bu projeyi?
Vallahi şimdi hiçbir şey açmayayım. Bence biraz bekleyin. Ufak ufak zaten e, sanıyorum yaza doğru ufak ufak böyle küçük küçük tretmanlar koyacağız. Küçük küçük tanıtımlar koyacağız. Oradan zaten kokusunu alacaksınız işin.
Hı hı. Peki bu süre zarfında e, yapımcı olarak yeni projeler sunacak mısınız yoksa bu süreci sadece böyle mi değerlendireceksiniz?
Tabii tabii. Hayır hayır tabii onun, onun yanı dışın, onun dışında, onun yanı sıra e, şirketin içerisinde sürekli proje alıyoruz, sürekli görüşüyoruz, sürekli e, görüşmeler yapıyoruz. Sürekli önümüzdeki sene içerisinde sadece bizim, benim içinde olacağım işin dışında başka işleri de e, organize ediyoruz. Onları da konuşlandırıyoruz şirketimizin içerisinde. Yani e, güzel güzel işler göreceksiniz. Biraz böyle bir şeyleri değiştirelim de istiyoruz ya. Biraz anlayışı da değiştirelim. Bakış açısını değiştirelim. Bir soluk getirelim tekrar. İyi bir şeyler olsun niyetindeyiz.
İnşallah diyelim.
Oktay Bey, en son lansmanda konuştuğumuzda hayatımda kimse yok, kalbim boş demiştiniz. iki bin yirmi ikiden de böyle bir aşk dileği gibi olmuştu.
Burada da bir ruj izi görünce acaba <laughs>
Nerede lan? Vallahi mı? Oğlum o, o bak bak hem de sağ omzumda ha.
yakalandı. Yok.
Şş, çocuklar. Kısmet çocuklar. Bilmiyoruz hayat. Bakacağız. Kısmet. Bunun cevabı bende değil, orada.
İnşallah bulursunuz.
İnşallah görürüz diyelim.
<laughs> Güzel cevap verdim.
<laughs>
Hadi afiyet olsun.
Çok teşekkür ediyoruz. Doğum gününüz kutlu olsun tekrardan.
Hadi teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Çok sağ olun Oktay Bey.
Ayaklarınıza sağlık. Hoş geldiniz.